Ben sosyal medyadan buldum. Aslında öncesinde şöyle söyleyeyim, ben bir yıldan daha fazla uzun süredir hep bir araştırma halindeydim ama çok içime sinen bir yer olmamıştı. E, sosyal medyadan denk geldim. Hemen randevu aldım. E, hocamla konuştuktan sonra direkt randevumu oluşturdum. İyi ki de yapmışım zaten. Hatırlıyorum, e, çok rahattı. Çok güzel müzikler çalıyordu. Ali hocamla sohbet halindeydik. Hiçbir şey anlamadım. E, benim ağrımsızım çok olmadı. Hatta görüp yorumlardan bana soranlar oluyor. Onlara da cevap vermiş olayım. Çok ağrılı mı diyorlar. Değil. Ee, bir A dört elimizi keser, küçücük bir kesik bile o acıyı bize hissettirir. Sonuçta bir kesik ama dayanamayacak şiddetli bir ağrı yaşanmıyor. Hep şey diyorum, sonu bahar bahçe. Hani maksimum bir hafta o ağrıyı çekeceğiz. Ee, ama sonuç çok güzel. Ee, benim dün tam bir yıl oldu. Ee, ben söylemediğim sürece kimse asla anlamıyor. Dikiş izi yok, yakından çekebilirsiniz. Ee, bir ağrısızı yok. Şunu soran da oluyor. Soğukta ağrı yapıyormuş. Hiç öyle bir şey yok. Dikiş izi vesaire hiçbir şey hissedilmiyor. Çok büyük bir açılma olmadı. Ee, bu yani tam bir yıl oldu. Bu tamamen yapışıyor ve şöyle söylüyor zaten onu Ali Hocam. Açılma payı bırakıyoruz. Ben de hep şey diyorum. Çayda dudak payı, Ali Hoca'nın ameliyatında <laughs> açılma payı diyorum. E, bu kadar açılıyor. E, bence olması gerektiği gibi gerçekten çok doğal duruyor. Çok rahat bir süreçti. Sadece bir hafta ağrı yaşıyorsunuz. Sonrasında hiçbir şey yok. Gerçekten hiçbir şey yok.
Şu an aynaya baktığınızda mutlu musunuz?
Ay çok mutluyum. Tabii ki çok mutluyum. Ee, bazen diyorum ki niye bu kadar bekledim? Ama yanlış yerlere gidebilirdim. İyi ki e, Ali Hoca ile karşılaşmışım. İyi ki ona emanet etmişim kendimi. Çok memnunum.